Annen kim senin? Adı ne?
Size hiç yabancı bir isim değil. Gülseren. Benim annemin adı Gülseren. Gülseren Turnalı.
Komutanım siz tanışıyor musunuz?
Evet. Tanırım Gülseren'i.
Aslında biz de tanış sayılırız. Çocukluğumdan Sacit Paşa ile ilgili çok fazla hatıra var aklımda.
Bunu niye daha önce söylemedin?
Söyleyemedim Ali. Annemin mahremini açmak istemedim çünkü. Bir zamanlar Sacit Paşa annemin en büyük aşkıydı. Keşke babam, keşke babam bizi bırakıp giden adam değil de Sacit Paşa olsaydı derdim hep. Hissederdim. Annemi sevdiğiniz gibi beni de çok severdiniz. Ve hep yanımızda olurdunuz. Annem bir gün gelecek ve Sacit bizi kurtaracak derdi hep. Eğer bizi bir yerlerden izliyorsa şimdi burada sizin yanınızda olduğuma çok sevineceğine eminim. Nihayet annem yattığı yerde huzur bulabilmiştir.
Ee, yalnız sizden bir şey isteyecektim ben.
Ne?
Annemin kolyesi. Ondan bana kalan tek anı. Tek fotoğrafımız onun içinde. Onu hep yanınızda mı taşıyorsunuz?